Evet, iki adet gebe düve. Birisi bayağı memeyi falan yapmış. Aşağı yukarı on beş yirmi güne buzalar. Diğeri de yedi aylık, yedi yedi buçuk aylık civarında gebe. Holstein ve Holstein baskın melez iki adet. yüz otuzar bin lirada fiyat isteniyor. Yalnız Holstein gibi de değil, gayet etli butlular bunlar. Cins itibariyle demek ki biraz daha e, etli hayvanlardan. Şöyle dolaşayım etrafından. Oradan geçemedik. yüz otuzar lira isteniyor bu düvelere arkadaşlar. yüz otuzar bin lira isteniyor. Güzel düve, kaliteli düve. Ben gayet beğendim düveleri. İyi de bakımlı da düveler. Ee, gelecek vadeden süt verecek tipte hayvanlar. Şöyle baktığımız zaman da canlı ağırlık aşağı yukarı altı yüz kilo gelir bu düvelerin ikisi de. altı yüz kilo gelirler.